Mars, Güneş'e en yakın dördüncü gezegen. Mars'ın Güneş'ten ortalama uzaklığı yaklaşık 230 milyon kilometredir. Dünyadan çıplak gözle görülebilen Mars, ismini Roma mitolojisindeki savaş tanrısı Mars'tan alır. Mars'ın yüzeyinin kırmızımsı bir görünüşe sahip olmasının nedeni, yüzeyinde bulunan çok miktardaki demir oksit bileşikleridir. Bu sebeple Mars, kızıl gezegen olarak bilinir. Kızıl gezegenin yüzeyinde hem Ay'daki gibi dev meteor kraterleri hem de dünyadaki gibi volkan, vadi, çöl ve kutup bölgeleri var. Mars'ın kütlesi dünyanın kütlesinin onda biri kadar. Kütle çekim kuvveti yoğun bir atmosferi tutabilecek kadar büyük değil. Kendi eksenindeki turunu 24.6 saatte, yörüngedeki turunu 687 günde tamamlar. Yüzey sıcaklığı ise 143 derece ile 35 derece arasında değişir. Mars, dünyanın yarısı kadar olan soğuk bir çöl gezegenidir. Dünya gibi Mars'ın mevsimleri ve hava olayları vardır. Mars'ın çevresinde dünya atmosferine benzeyen fakat daha ince olan bir atmosfer vardır. Mars atmosferinin büyük çoğunluğunu karbondioksit oluşturur. Mars'ın atmosferinde neredeyse hiç oksijen yoktur. Demir zengini toz bulutlarıyla kaplıdır. Mars'ın yüzeyinde eski çağlarda gerçekleşmiş sel baskınlarının izleri vardır. Fakat şimdilerde Mars'ta su sadece seyrek bulutlarda ve buzlaşmış toprakta bulunmaktadır. Bazı Mars dağ eteklerinde tuzlu su kalıntıları bulunmuştur. Güneş sisteminin en büyük yanardağı Mars'ta bulunur. Bu 600 kilometrelik çapı ve yaklaşık 25 kilometrelik yüksekliğiyle sönmüş Olympus yanardağıdır. Mars, robot keşif araçlarıyla incelenen tek gezegen olmasının yanı sıra, Dünya'dan sonra yüzeyi hakkında en çok bilgiye sahip olunan gezegendir. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.